Sun&Joy TV Çocuk Kanalı. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir konuya dalıyoruz. Duygularımız ve hislerimiz. Hepimizin içinde rengarenk duygular var, değil mi? Bazen mutlu oluruz, bazen üzgün. İşte bugün bu duyguları tanıyacak ve onlardan bahsedeceğiz. Hazır mısınız? Harika bir konuşma etkinliği bizi bekliyor. Şimdi size çok önemli bir soru sormak istiyorum. Bugün nasıl hissediyorsun? Herkesin içinde farklı bir duygu olabilir. Belki neşeli, belki biraz düşünceli. Hadi şimdi kendi içimize bakalım ve bugün hangi duygunun bizi ziyaret ettiğini bulalım. Sonra da bunu arkadaşlarınızla paylaşmaya hazır olun. İşte karşınızda mutlu olmak. Mutlu olduğumuzda içimiz kıpır kıpır olur. Yüzümüzde kocaman bir gülümseme belirir. Belki en sevdiğimiz oyuncağı bulduğumuzda, belki de güneşli bir günde dışarıda oynarken böyle hissederiz. Mutluluk içimizi ısıtan harika bir duygu. Peki ya üzgün olmak? Bazen küçük bir hayal kırıklığı yaşadığımızda veya bir şeyi özlediğimizde üzgün hissedebiliriz. Üzgün olmak da çok doğal bir duygu. Unutmayın, üzgün olduğumuzda da yanımızda bizi sevenler var ve bu duygu da geçicidir. Bazen de hiçbir şey yapasımız gelmez, değil mi? İşte o zaman sıkılmış hissederiz. Sanki zaman hiç geçmiyormuş gibi gelir. Ama merak etmeyin, sıkıldığımızda yeni bir oyun bulmak veya farklı bir şeyler denemek bize iyi gelebilir. Bazen de bir şeye çok kızarız. İşte o zaman sinirli hissederiz. Belki oyuncağımız kırıldığında, belki de bir arkadaşımızla anlaşamadığımızda. Sinirli olmak da normaldir. Önemli olan bu duyguyu nasıl yöneteceğimizi öğrenmek. Bir anda karşımıza çıkan bir sürprizle gözlerimiz kocaman açılır. İşte o zaman şaşırmış hissederiz. Belki doğum günü pastamızı gördüğümüzde, belki de yeni bir hayvanla tanıştığımızda. Şaşkınlık, bizi heyecanlandıran bir duygu. Bazen de bir şey olacak diye içimizde küçük bir korku hissederiz. İşte o zaman endişeli oluruz. Belki yeni bir okula başlayacağımız zaman, belki de bir sınavdan önce. Endişelenmek de doğal, önemli olan sakin kalmayı öğrenmek. Bazen o kadar yorgun oluruz ki gözlerimiz kapanır. İşte o zaman uykulu hissederiz. Belki bütün gün oyun oynadıktan sonra, belki de sabah erken kalktığımızda. Uykulu olmak vücudumuzun dinlenmeye ihtiyacı olduğunu gösterir. Bazen bir hata yaptığımızda veya bir şey söylediğimizde yüzümüz kızarır. İşte o zaman utanmış hissederiz. Belki yanlış bir cevap verdiğimizde, belki de bir şeye takılıp düştüğümüzde. Utanmak da insana özgü bir duygu. Peki ya sadece iyi hissetmek? Bazen özel bir duygu hissetmeyiz. Sadece her şeyin yolunda olduğunu düşünürüz. Bu da çok güzel bir duygu. İçimiz rahat, keyfimiz yerinde demektir.
Harikasınız çocuklar. Bugün duygularımızı tanımak ve ifade etmek için çok güzel bir iş çıkardınız. Unutmayın, her duygu değerlidir ve her birini yaşamak çok doğaldır. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ederiz.